Merhaba. Birkaç yıl önce katıldığım bir eğitimde mentor eğitimi tamamlarken e, tahtaya bir valiz çizmişti ve valizinize neler koydunuz bunları düşünün ve bunları paylaşarak eğitimi bitirin demişti. Katılımcılar tek tek fikirlerini belirtirken sıra bana geldiğinde ben e, valizimden ne çıkarttığımı düşündüm diye cevaplamıştım. Çünkü valiz aslında oldukça doluydu ki yıllardır gidilen kurslar, yapılanlar, edilenler. Artık oradan bir şeyleri çıkartmanın, yani taşıdıklarımı hafifleştirmenin zamanı geldi diye düşünmüştüm. Geçenlerde elime geçen David Hawkins'in Bırakmak adlı kitabının tam da bu noktaya değindiğini düşünüyorum. Hawkins, Hawkins'in daha önce Güce Karşı Kuvvet adlı kitabını da okumuştum. Bu kitap yazarın doktora çalışmasının kitaplaştırılmış hali. Yazar burada duyguların e, frekans değerlerinin ölçümlerini yaparak bilinç haritası çıkartıyor ve duygularımızın en ağırından, yani suçluluktan en e, yükseğine, yani aydınlanmaya doğru olan haritayı e, gözler önüne seriyor. Kitap benim için oldukça etkileyiciydi. Hemen ardından yazarın diğer kitaplarını ele aldım ve Bırakmak kitabında bende oldukça güçlü bir etki bıraktığını söyleyebilirim. Yazar bu kitapta yıllardır kendimize yük ettiklerimizi, taşıyıp durduklarımızı bırakmanın, şifalanmanın en önemli anahtarı olduğunu söylüyor. Fakat e, diğer kişisel gelişimcilerden farklı olarak yazar bunu bir fikri pazarlar gibi değil, bir hakikati ortaya çıkartır gibi e, sunuyor. Bu da bence Hawkins'i diğerlerinden farklı kılıyor. Yani aslında benzer cümleler kuruyorlar. Zihin beden ilişkisi üzerine ya da hastalıkları düşüncelerin yarattığı gibi e, söylemler var yazarda da. Ama bunları dediğim gibi bir fikri pazarlar ya da hızlı çözüm önerileri sunar gibi yapmıyor. Yazar duygularımızla temelde üç şekilde ilişkilendiğimizi e, söylüyor. İlki bastırma, diğeri ifade etme, üçüncüsü ise kaçma. Bu üçü de bizi hasta ediyorlar. Bastırma, e, ne yapacağımızı bilmediğimiz zor bir duyguyu yok sayarak, onu görmezden gelerek hayata devam etme çabamızı ifade ediyor. Birçoğumuz bunu kullanıyoruz. Ama duygu tümüyle bizi etkisi altına alırken onu görmezden gelmek aslında çok da etkili olmuyor. Bırakma mekanizması işlediğinde duygunun üzerimizdeki etkisi ortadan kaybolurken bastırma mekanizmasında ise duygu orada varlığını ve enerjisini tümüyle sürdürürken bizim onu yok saymamız söz konusu. İkincisi ise ifade etme. Burası benim için oldukça şaşırtıcıydı. Çünkü Hawkins ifade etmenin de aslında pek işe yaramadığını söylüyor. Ben tam aksini düşünürdüm. İfade etmenin sorunları çözmekte oldukça güçlü bir araç olduğuna inanırdım. Fakat bu yöntemin sıklıkla işe yaramadığını da kendi hayatımda gördüm. Hawkins de böyle söylüyor. İfade ederek aslında olumsuz enerjiyi yayar ve bürütürsünüz diyor. Ve e, pek de bir işe yaramaz, sorun çözemezsiniz bu şekilde diyor.
Üçüncüsü ise kaçma. Kaçma bastırmayla oldukça benzer ama burada biraz daha bağımlılıklara yönelmekten bahsediyor. Yani uyuşturucu, seks, alışveriş e, bağımlılığı kaçmayı iyi örnekliyor. Fakat yalnızca bu kadar uç örneklere gitmemize gerek yok. Sonu gelmeyen sohbetler, mesajlaşmalar, her daim sosyalleşme çabası içerisinde olma, sürekli online olma bile bir kaçma mekanizması örneği. Tüm bunlara alternatif olarak yazar bırakma tekniğini öneriyor. Peki bırakma tekniği nasıl işler? Önce duygularımızın farkına varmamız gerektiğini söylüyor. Farkına vardıktan sonra ise onları e, ortaya çıkmasına izin vermemiz, yani onları bastırmadan yaşamamız gerektiğini söylüyor. Üçüncü adım ise oldukça önemli bence. Yazar burada duygunun altında yatan sebebi bulmamız gerektiğini e, iddia ediyor. Ve bunun için bir egzersiz önerisi var. Daima içinde bulunduğunuz duruma ne için sorusunu sorarak derin bir kazıya girin diyor. Gelin burayı bir örnekle biraz daha anlaşılır kılalım. Diyelim ki kendinizi üzgün hissediyorsunuz. Kendinize sorun, niçin üzgünsün? İlk cevabı kolaylıkla alacaksınızdır. Diyelim ki üzülmenizin sebebi eşinizin doğum gününüzü unutma, unutmuş olması olsun. Niçin üzgünsün? Eşim doğum gününü unuttuğu için. Eşinin doğum gününü unutmuş olması seni niçin üzgün hissettirdi diye niçin sorusunu tekrar devam ettirerek sormaya devam etmemiz gerekiyor. Kendimi değersiz hissettim, sevilmediğimi düşündüm diyebilirsiniz bu cevapta. Ardından niçini sormaya devam edin. Onun bunu yapması sana kendini niçin değersiz hissettirdi? Çünkü sevilmek için onun onayına ihtiyacım vardı belki. İşte derin kazının sonunda bir yerde aslında karşımızdakine duyduğumuz öfke, e, kin, hayal kırıklığını bir kenara koymamıza e, yarayacak sorunun kendimizde yatan kaynağına iniyoruz. Yani az önceki örnekte değersizlik e, durumu gibi, az önceki örnekteki değersizlik durumu gibi. Bir kere e, üzüntümüzün kaynağının kendimizde yatan değersizlik duygusu olduğunu fark ettiğimizde zaten e, az önce işlettiğim, biraz önce işlettiğimiz öfke, kırgınlık, kızgınlık gibi e, mekanizmaların hepsi kendiliğinden iptal oluyor. Yani onları bırakıyoruz. Sorunun kaynağının aslında başkasıyla değil, kendimizle ilgili olduğunu fark ediyoruz. Ve bunu fark etmek, o duyguyu özgürce yaşamak, bastırmadan içinde bulunduğumuz durumu, aslında o duygunun yok olup gitmesinin de başlangıcı oluyor. Carl Gustav Jung, gölge fark edildiğinde etkisini yitirir diyor. Bırakma mekanizması da bunun gibi işliyor. Yani fark ettiğimizde, bastırmayı bıraktığımızda aslında bastırmak için e, işlettiğimiz onca e, yöntem ve ortaya koyduğumuz duygular kendiliğinden kayboluyor. Ve bunların bedenimiz üzerindeki etkisi de yok olup gidiyor.
Eğer e, içinde bulunduğunuz duyguların, hayal kırıklıklarının, öfkenin hayatınızı bloke ettiğini, sağlığınızı e, olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorsanız ve ruhsal olarak özgürleşmek niyeti içerisindeyseniz e, Hawkins'i okumanızı ve bu kitabı da e, değerlendirmenizi isterim. Haftaya başka bir konuda yeniden görüşmek üzere. Kendi karanlığınızla yüzleşecek cesaretle kendi yolunuzda yürümeniz dileğiyle. Hoşça kalın.